Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şahane bir videoyla yine karşınızdayım. Gördüğünüz gibi şu anda Brawl Stars'tayız. Arkadaşlar dışarıdan gelen sesler için özür dilerim. Yanımda Melih ve Eymen var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şimdi öncelikle gördüğünüz gibi burada bir tane büyük kutumuz var sadece. Burada da 10 tane, yani hep öyle açarız.
Sırayla açalım.
Arkadaşlar ben bu hesabı böyle efsane çıkmasını beklemiyorum çünkü Crow var. Hemen oranları da çıksın lan search.
Search çıksın. Search çıksın.
Sor çıksın. Bu ev bizim ortak hesap Emirhan abinin arkadaşlar.
Oranlara bakalım bir. Aynen. 202. Hayatta efsane çıkmaz arkadaşlar.
Ama çıkabilir de belki.
Bu oranı çıkamaz oğlum, 202.
Aa, aksesuar gelmiş ama yetmiyor.
Alacağız. Az sonra mektuplardan falan verir. Şimdi öncelikle ben bir taktiğimi uygulayayım. Ya taktiğim maktik yok işte ya. Direkten şunları şöyle beyaz yap.
Ya direkt ben gir ya.
Bunu da böyle yap. Şu an şöyle bir de en düşük karakterimizi alalım. Bir de gelelim şuradan. 1 2 3 4.
Amber'a da tıkla.
Aga ne uğraşıyoruz biz ya.
Aç gitsin.
Kim açıyor önce? Eymen açsın.
Bekle, şeylerden başlayalım. Küçük kutu benim.
Tamam önce.
Birinci kutu, küçük kutuyu açtım.
Eymen al taşı.
Ay ikinci küçük kutuyu aç. Aç küçük
Bunu mu?
Küçük kutuyu aç. Küçük kutuyu aç.
kutu, küçük kutu, küçük.
Küçüklerden gidiyoruz ha. Küçüklerden gidelim, küçüklerden.
Ben büyük kutuya büyük
Küçük. Tamam.
Düşünsene bir de Amber dönüyormuş. Hadi üçümüz basalım diyecektim.
Şimdi büyük kutuyu ben açtım. Bir şey
52 attı.
Hiçbir şey çıkmadı.
gelmedi.
Şimdi aç Eymen.
Büyük kutu aç. 45 dedi. Yine bir şey çıkmadı.
40
Aç büyüğü.
Arkadaşlar benim yan hesabıma Surge çıktı.
100 dedi, bir şey gelebilir. Abi her seferinde 100 şey.
Büyük kutudan 29 yazdı. Benim yan hesabıma Surge çıktı.
çık.
Yine büyük açtım ben. 45 dedi.
Bir şey vermiyor.
Ya 40 verdi mi çıkabilir.
30 bana 29 dedi Surge çıktı.
Aç sen şu büyük kutuyu da ondan sonra mega kutuyu hep beraber açalım. Aha.
Sprout çıkıyor.
Sprout! Güzel, aldık.
Çak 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 çak. Çak çak çak. Ben.
Aldık Sprout'umuzu.
İşte bu 3 tane.
Kaç altın vermiş? 66 vermiş bir de.
Ya mega kutudan zaten bir şey çıkmayacağı belli artık.
5 yazdı. Bundan altın çıksın.
Başka hesap var mı?
Yok.
Bu ne? Altı taş mı veriyor?
Elmasla taş veriyor.
Efendim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi search çıktı. Ay search diyorum ya. Search açması kadar kalmış.
Sprout.
Sprout çıktı arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda.
Ya Emrah'ın arka bahçedeyiz.
Bu hesaba da böyle şeyler çıktı ya. Helal olsun diyorum. Hemen buradan Sprout'umuzu da koyalım.
Biliyorum. Gireceğim zaten biliyorum.
Hemen şuradan gel Sprout'umuzu da koyduk. Efsane bir hesap olarak devam ediyor bu da.
Evet arkadaşlar.
Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Man.
Bay bay.